Start verildi ve beşinci koşu olan Macao koşusu başladı. Rakiplerinin iki boy gerisinde başlayabildi sekiz numaralı Matsukaze. Kırtay dokuz numaralı Bakla Kırı liderliği aldı. Farkı bir anda dört boya kadar çıkardı. yedi numaralı Winter My Love ikincilikte. üç boy kadar geride dört numaralı Point of Final, dışında iki numaralı Tayyar Ali. bir buçuk boy kadar geride bir numaralı El Maestro. iki boy gerisinde altı numaralı Sound of Summer. Bu safkanın hemen dışında üç numaralı Aventus yer tuttu. bir boy kadar geride beş numaralı Sword Master. Onun da bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Matsukaze sırasıyla son altı yüz metreye girildi. dokuz numaralı Bakla Kırı beş boy farklı lider. İkincilikte yedi numaralı Winter My Love var. Üçüncülüğe iki numaralı Tayyar Ali geldi. Yanında dört numaralı Point of Final sırasıyla son dört yüz metreye girildi. dokuz numaralı Bakla Kırı üç dört boy farklı lider. Şimdi atağa kalkan dört numaralı Point of Final oluyor. İçeride de bir numaralı El Maestro var. Son iki yüz metreye girilirken orta kulvardan dört numaralı Point of Final geliyor. Dışarıdan altı numaralı Sound of Summer'ın, içeriden El Maestro'nun hücumu var. dört numaralı Point of Final'i hedefe doğru adım adım gidiyor ve koşuyu da Point of Final'i kazanıyor. altı numaralı Sound of Summer ikinci oldu. bir numaralı El Maestro koşu üçüncü olarak tamamlarken iki numaralı Tayyar Ali dördüncü. dokuz numaralı Bakla Kır'da yarışı beşinci olarak tamamladı. Macao koşusunun kazananı dört numaralı Point of Final'i Görkem Özçelik'le kazandı yarışı.